Merhaba, ben Hüseyin Durna. Arifiye Gar Müdürlüğü'nde tren teşkil görevlisi olarak çalışmaktayım. 10 yıllık demir yolcuyum. Arifiye Gar Müdürlüğü lojistik ve taşımacılık açısından önemli bir konuma sahiptir. Arifiye Gar Müdürlüğü'nde 4'ü yük, 4'ü yolcu olmak üzere toplam 8 adet yolumuz bulunmaktadır. Bu yollarda milli trenlerimiz, yüksek hızlı trenlerimiz ve yük trenlerimiz çalışmaktadır. Bununla birlikte Avrupa ve liman kentlerimizden gelen yük trenlerini Arifiye Gar binasından İç Anadolu'nun muhtelif istasyonlarına ulaştırıyoruz. Yük ve yolcu trenlerimizin trafik yönetmeliğimize uygun bir şekilde hazırlanması, sevk ve idare edilmesi konusunda emniyetli ve dikkatli bir şekilde çalışmaya gayret gösteriyoruz. Arifiye'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.